Kağıda yapılan zamlar matbaacılık sektörünü olumsuz etkiledi. Matbaacılar zamlardan dolayı yaşadıkları sıkıntıları İlke Haber Ajansı'na anlattı.
Kurlardaki istikrarsızlık bütün piyasayı olumsuz yönden etkilediği gibi kağıt sektörünü de olumsuz yönden etkiledi. Zamlardan dolayı işlerinin yarı yarıya düştüğünü belirten matbaacılar sıkıntılarını İlke Haber Ajansı'na anlattı.
Aylık atıyorum beş koli alan şu anda bir koli alıyor. Hem esnafın içinin düşmesinden kaynaklı hem de e, stoklu çalışmıyor, ne olacağını bilmiyor. Doların, euronun yükselişi, düşüşü e, insanları da stok yapmaya, e, daha doğrusu stoklu çalışmaktan artık günlük çalışmaya, haftalık çalışmaya dönüştürüyor. Yani alım gücü biraz düştü şu an.
Alım gücü şu an yok gibi bir şey. Hani tam bir sene öncesine bakarsak bayağı yavaşlamış durumdayız. Piyasada çok düşüşü de var. E, alım gücü az. E, eskisi gibi şey değil yani, işler yoğun değil.
Türkiye'de üretimin desteklenmesi gerektiğinin altını çizen matbaacılar çözüm önerilerini konuştu.
Üretim desteklenmeli. Türkiye'de bir bu üretimle ilgili, kağıt üretimiyle alakalı olarak fabrikaların açılıp da e, dışarıdan gelen malların, ithal ettiğimiz malların e, önüne bir set konulmalı ki e, iç piyasada daha canlansın, fiyatlar daha da düşsün ve paramız içeride kalsın. Başka hiçbir şey değil.